Arkadaşlar bu videoda 3 Nisan pazartesi günü gelen bir tane Japon Lig etkinliğimiz vardı. Bu etkinlikten nasıl 50 futbol parası alabiliriz onu göstereceğim. Daha önce buna benzer videolar yapmıştım bu etkinliklerle alakalı ama belki görmeyenler vardır, yeni başlayanlar olabilir vesaire vesaire. Dolayısıyla ben de kısa bir video çekmek istedim bununla alakalı. Şimdiki videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Çok da zaman kaybetmeden videomuza geçelim. Şimdiki arkadaşlar Dream Teams'ten etkinlikler kısmına geldiğimizde iki tane Japon Ligi etkinliği geldi dün. Bir tanesi bu 60.000 GP kazanılıyor toplamda 30.000 30.000. Sanırım 1500 puanda kazanıyoruz bu GP'leri. Şöyle hemen kontrol ediyorum. Aynen 1500 puanda toplamda 60.000 GP kazanabiliyoruz. İkincisi ise bu. Asıl önemli olan, asıl bizi ilgilendiren de diyebilirim. Buradan 50 futbol parası kazanabiliyoruz arkadaşlar tamı tamına. Buraya gir dediğimizde arkadaşlar bakın gir diyorum. Şöyle bir takım menüsü geliyor. Temel takım seç diyor arkadaşlar. Bunlar Japon Ligi'ndeki takımlar. Bayağı takım var burada. İstediğiniz takımı seçebilirsiniz. Şu alttaki mesela şu Vissel Kobe. Ben kullanıyorum Vissel Kobe'yi. Ya da işte mesela Tokyo var. Onu seçebilirsiniz. Vegalta Sendai diye bir takım vardı. Bunu seçebilirsiniz. Bunlar genelde bir tık daha iyi takımlar ama diğerleriyle de bence çok rahat bir şekilde tamamlanır bu etkinlik. Ya çünkü rakipler de genel olarak kötü oyuncularla oynayacağı için arkadaşlar tamamlamak bence aşırı zor olmuyor. Hatta kolay oluyor diyebilirim. Şöyle Vissel Kobe'yi seçeceğim bakın mesela. Ben bu videoda benim daha önceden kurulu kadrom vardır Vissel Kobe'yle ama sıfırdan da size nasıl yapıldığını göstereceğim. Merak etmeyin. Vissel Kobe'yi seçiyorum. İlerle dedim. Okey gir dedim. Vissel Kobe'yi kullanıyorum şu an. Şöyle bir artı puan hedefleyine tıkladım. Oyun planına gideceğim. Mesela bu benim etkinlik kadrom olsun arkadaşlar. Bu hafta kondisyonlar güncellenmediği için ben bunu değiştiremedim. Normalde AB kondisyonlu oyunculardan kadro kuruyordum burada. Bu hafta bütün oyuncular C geldi. Hani standart kondisyonlar hariç. Şöyle otomatik seçtiğim etkinliğe göre kulüp dediğimde benim... Aa, ben Vegalta Sendai kurmamış mıyım ya? Vissel Kobe, özür diliyorum. Hemen bir bakayım, ben başka bir takım kurmuş olabilirim ana hesabımda. Arkadaşlar ben ana hesabımda sanırım şu Tokyo'yu kurmuşum. Oradan bayağı oyuncu var ve takım oyun tarzlarını da yükseltmişim. Peki böyle bir şeyi nasıl değiştireceğiz? Bunu da göstermiş olayım. İyi oldu aslında. Şimdi ben takım seçtim. Mesela Vissel Kobe'den oyuncular var diye biliyordum. Öyle değilmiş. Geri geleceğim. Şu an takımımı nasıl değiştireceğim? Mesela bundan oyuncu almam gerekiyor mu? Hayır. Şu etkinlik ayarları yazan kısım var arkadaşlar. Bu etkinlik ayarlarına tıklıyorum. Daha sonra şu seçilen takımdan bakın. Bu mücadele için ilerleme sıfırlanacak. Devam et dedim. Ve buradan mesela değiştireceğim. Ben mesela şu an Tokyo'yu seçeceğim.
FC Tokyo'yu seçtim. Şöyle gideceğim oyun planıma tekrardan otomatik seçtiğim etkinliğe göre kulüp dediğimde bakın bu kez Tokyo oyuncularından kadromu kurdu. Takım oyun tarzım da gayet güzel 93 ve şu etkinlik koşullarında mavi tikim çıktı arkadaşlar. Şu an kadrom hazır. Şöyle kontrol ettiğimde mesela sol bekim çok düşükmüş. Bir de defansif orta saham çok düşükmüş. Kondisyon olarak. Yedekleri bir kontrol edeyim. Şöyle iki tane yüksek kondisyonlu var ama bunlar niye yüksek kondisyon mesela bu adam? Sağ kanat. Mesela şu göbeği şuraya koyalım. Tamam, 96'ya çıktı takım oyun tarzım. Sol beki de maçlar yaptıkça geliştiririm. Bu arada mesela şu stoper oynuyor mu burada? Oynamıyor. Şu stoperlerden biri oynuyor mu? Neyse şöyle olsun ya. Takım oyun tarzım yüksek olsun. 63 oynuyor. Sen kaç oynuyorsun kanka? Pardon, sen değil miydin? 63. 64. Neyse şöyle oynayalım. Acaba sen mi oynuyorsun? Aa evet. Nagatomo oynuyormuş. Şu sağ kanat sağ bekte oynuyor olabilir. Ben o yüzden takım oyun tarzını yüksek yapmış oluyorum. Aynen öyle. Böyle kadromu kurdum arkadaşlar. Takım oyun tarzımda 99. Peki nasıl kadro kuracağız onu göstereceğim. Mesela Tokyo'yu seçecekmiş gibi düşünelim. FC Tokyo'yu seçtim. O takım seçme ekranından Tokyo'yu seçtim. Sözleşme kısmına gidiyorum. Standart oyuncu listesinden oyuncular alacağız arkadaşlar. Bunun için şu filtre yazan kısma tıklıyorum. Daha sonra kulüp takımlarına tıklıyorum. Asya Okyanusya'yı seçiyorum. Ve şu Japon 1 Japon 2 liginden bir tane takımı seçeceğim. Bizimki Tokyo olduğu için ben Japon 1 ligine gidiyorum. Bakın şurada FC Tokyo. Hemen bunu bitti dedim. Bitti dedim. Bana şu an Tokyo takımındaki oyuncuları getirdi. Artık yani düşük oyuncuları almanızı ben öneriyorum genelde ama yükseklerden de alabilirsiniz. 32 tane oyuncu varmış. Zaten 18 tanesini almanız gerekiyor. Gerçi ben yükseklerden de almışım herhalde. Yani Nagatomo var mesela benim takımda. Neyse bir şekilde işte kadronuzu kurun arkadaşlar. Buradaki oyuncuları alıp. Yani farklı bir takım seçseydiniz de mesela yine aynı şekilde kulüp takımları Asya Okyanusya mesela Japon 2 liginden Vegalta Sendai'yi önermiştim bir de. Buradan mesela gördüğünüz gibi Vegalta Sendai'den de oyuncu alabilirsiniz gibi. Bu şekilde 18 tane oyuncunuzu alıp daha sonra hiç uğraşmadan şu Dream Team'den bu etkinliğe girerek daha sonra oyun planınıza girerek ve otomatik seç diyerek kadronuzu kurabilirsiniz arkadaşlar. Direkt aldığınız 18 tane oyuncuyu kadroya yerleştirip şu etkinlik koşullarında mavi tik çıkacaktır. Bu şekilde maçları yaparak da 50 futbol parasını kazanabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar oyuncular çok düşük ama yani böyle düşünmeyin. Çünkü dediğim gibi rakibinizin oyuncuları da çok düşük olacak.
O yüzden bence çok da zorlanmadan yapılabiliyor yani. Sıkıntı yok o noktada. Arkadaşlar, bu arada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ben aslında videoyu sonlandırmıştım ama tekrardan bir ekran kaydı başlattım. Şu an bahsedeceğim şey şu: sözleşme kısmına gittiğimiz zaman bakın sonda Japon Lig adaylı sözleşmesi var. Player of the Month olarak. Burada arkadaşlar Japon Ligi'nden oyuncular var. Burada işte özellikle 3 yıldızlı mesela genelde birikiyor yani, fazla oluyor çünkü. 3 yıldızlardan çok alacak kişi de olmuyor. Birikiyor. 3 yıldızlarla mesela ben burada gördüğünüz gibi bayağı oyuncu almışım işe yarar bir zaman diye. Mesela şuradan Vissel Kobe'den 2 tane oyuncu var arkadaşlar. Ben birkaç maç attım. Yani sürekli karşıma Vissel Kobe geliyor. Siz de bu arada bence Vissel Kobe'yi alın. Bu Santrafor da çok iş yapıyor Osako. Yani ben de hani şu an zamanım olsa alırım ama şu an hani tekrardan bir kadro kurmak istemiyorum. Ama belki gelecek haftalarda Vissel Kobe ile bir takım da kurabilirim yani. Vissel Kobe olabilir. Ya da işte farklı takımları seçtiyseniz de buradan farklı takımlardan da oyuncular alabilirsiniz arkadaşlar. Özel oyuncular bunlar, son seviyede ve bütün takım oyun tarzları 90 olan oyuncular. Buna da değinmek istedim arkadaşlar. Hani bu da bence önemli bir nokta. Bunları kullanabilirsiniz. Mesela Tokyo'dan kimse yokmuş maalesef. Vissel Kobe'yi kullanırsanız buradan iki oyuncu, iki tane güzel oyuncu gelebilir arkadaşlar size. Buna da değinmek istedim arkadaşlar. Umarım yararlı güzel bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.